Arkadaşlar bugünkü videoda İran'la Selçuklu İmparatorluğu oynayacağız. Yanımda Elxan ve Samir var dostlar.
Sağ ol dostlar.
Sağ olun dostlar. Kanalımıza abone olmayı yapan
Ve linkləri aşağıda tez tez video atacağım. İndi isə videonu əlimizdən gəldiyi qədər eləyəcəyik.
dostlar biraz diqqətli.
Yəni həbsə yaxınlaşır. Məsələn, Amerika birincidir. Çox güclü çünki. Göstərəcəm yəni bir dəqiqə texnoloji puanlarımızı verək.
Ordu çox ordu saxlayacağım ölkəmizdə.
Hə.
Biraz qarışdırmayı istersen biri bir olar.
Hə dostlar, indi hə dostlar, buradan göstərir. Baxın dostlar, Amerika ən yaxın bir ölkə. Yəni baxın Amerika altı milyon insan, bizim bir milyon. on altı milyon nüfus, bizim dörd milyon, beş milyon.
Bizim dörd katımız.
İndi bizə, bizə kim lazımdır Selçukluya? Çindən torpaq lazım olmasın. Oha. Rusiyadan da.
Yok.
Abi biz Çinlə kral olacağıq. Çox güclü Çin.
Çin'e toprak vermiyor ki.
Bizi güçlü ve yerli ülkeler alırlar.
Ən birinci kimdən başlayaq? Azərbaycan.
Azerbaycan. Bana Fransa değmedik biz.
Lan Naxçıvan niyə o qədər ordu ki?
Bu arada dostlar biz Gürcistan'la savaş açacağız ya.
Yo, Azərbaycanın bir də Ermənistanın lazımdır.
Lazım.
Gəl bütün torpaqları alaq da.
Hangi torpaklarını da verirse Varsovya paralı.
Hə.
Ha,
Savaş.
Yani bekliyordum böyle bir şey.
Oo.
Vallahi bekliyordum. Şurayı bir değiştirelim, yenisi yapalım. Oldu mu?
İki. Vasal yapacağız bu arada.
Neyi?
Hepsini alacağız. Gereken toprakları vasal yapacağız.
Hamısı lazımdır.
Azerbaycan'ın hamısı lazım değil.
Bak görürsün.
Ee, vasal.
Bir şey oldu Naxçıvan'ı.
Ay Naxçıvan kaldı ya. Abi gitti ya. Ama en başta içimize girmesin.
Bak görürsün bak.
Sen niye hamısını almadın?
Ne?
Ha, bu değil. Yok. Ermənistan acımıyoruz muyuz?
Imagine. Gerekli.
Neden otuz üç bin, otuz bir bin değil?
Çok mantıklı.
Evet, çok bence Ermənistan da bize karşı şey durabilecek.
Başkentine çok ordu yığacağım inşallah.
Tek değil. Ermənistan hamısı lazımdır.
Lan.
Bunlar odaklanmayacak. En çok öyledir.
Ay çok çok acıtmaz ya galiba. Acıtmaz acıtmaz. Salak yemin olsun salak. Kaçışın yok, teslim ol. Piu öldü.
Başkenti Mingəçevir yapalım mı? Başkenti Mingəçevir yapalım mı?
Hayır.
<laughs> Geldim. Aa, yirmi beş bin oldu. Oğlum hadi.
Şaşan aşırı öldü.
Kuralım.
Lan ne orada tutuyorsun sanki, baksana abi. Ekonominin üç faizini. Yine de gelecekte çok şey diyeceğin. Nasıl?
Rusya savaşı başlayabilir. Adamlar çok güçlü.
Bu arada dostlar bu, bu oyun belki de biz on on serilik yapmaya çalışacağız öyle mi?
E, ne kadar geçse daha.
on seriden artık istemiyoruz.
Bu arada videolara hiç bakırsan beğen at, yorum da atmıyorlar. Ne olmuş? Pulsuz damız.
Aa, pulsuz.
Bu arada yok lan neydi?
Bu arada dostlar geçen defa bizim YouTube bir mesaj yollamıştı. Bunu da size belirteyim.
Belirt abicim. Bir dakika abi.
on yedi dakika çok geçti.
yedi dakika olmuş, bir on dakika falan çekelim. Abi zaman çok hızlı akıyor değil mi?
Evet ya. Bu arada çok saldırgan oluyoruz. Dünyalar bize şey yapıyor.
Saldırgan birisi.
Bak, e, bak
Güzel savaş. Yok. İki toprak. Ama bu da erkek galiba. on dakika falan çekmeyi düşünüyorum bu arada. Arkadaşlar kaç haftadır video attığımızı ha yani biliyorum. Yani neden atmadığımızı sonra diyelim yani. Arkadaşlar biz bir şey biz bir manada atmazsak arkadaşlar hiç hevesimiz ölür. Siz like'la da atmıyorsunuz, bizim de hevesimiz ölür.
Türkiye Savaşı.
Hayır yani birden bize savaş ilan aniden. Oh.